Sizi memnun edecekse Lord Megatron, Soundwave Iacon veri tabanından kalanların anlamını çözmeyi başarırsa ki bundan eminiz, az kullanılmış bir varlığın kullanılmasını öneririm.
Peki bu varlık ne olabilir Airachnid?
Üstün izleme becerilerimin kalan cihazları bulmanızı hızlandıracağına inanıyorum.
Anlaşıldı.
Harika bir dinleyicisiniz Lordum. Soundwave.
Ona güvenebilir miyim?
Bence Megatronsuz bir gelecek ihtimalini de düşünmeliyiz.
Dreadwing.
Her zaman yanınızdayım Lord Megatron.
Seni normalde kendime sakladığım bir konuda görevlendirmek istiyorum. Tabii üst teğmenim olmaya layık olduğunu kanıtlamak istersen.
Bu rütbe Airachnid'e aitti.
Artık öyle değil. Onu yanında götürmelisin. Çok işine yarayabilir. Hele köşeye sıkışınca.
Lord Megatron'un aşırıya kaçtığını düşünen yalnızca ben miyim? Yani en deneyimli iki askerini yeri kanıtlanmamış bir enerjon kaynağını bulması için yolladı.
Megatron, Dreadwing'le bu işin üstesinden geleceğinizden eminim.
Aslında Dreadwing'le kendimi kastediyordum.
Breakdown, göreve odaklan. Bu işte hepimiz ortağız.
Doğru Breakdown. Seninle aynı görevde bulunmamıştık. Ama bu arkadaş olamayacağımız anlamına gelmez.
Bu kadar yeter.
Breakdown, buraya gel. Beni kurtar.
İşim bitmek üzere. Ha!
Breakdown. Konumun nedir? Breakdown.
Mac 1'den Silas'a. Nöbette beklenmedik bir şeyle karşılaştık. Tanıdık bir yüzle.
Nasıl oldu da benim gibi biri Enerkon'un kalıntılarını aramaya kadar düştü? Bir Insecticon dünyada. Oradaki sana diyorum. O enerjonu bana getir hemen. Sen nasıl olur da bana sırt çevirirsin? Ben kumandan Starscream'im. İyi. Enerkon sende kalsın. Umarım boğazında kalır.
Evet, hadi. Bana yaklaş. Saygı göster. Bana saygı göster. Teşekkür ederim.
Ne? Bir kumandanı reddediyorsun ama bir hurdaya saygı mı gösteriyorsun?
Starscream. Türbinlerini boşuna yormamalısın. Ne de olsa canavarla bir şekilde bağlıyız. Şöyle de diyebilirsin. Biz aynı fikirdeyiz.
Neden buradasın? Decepticonlar terk edilmiş madenlere asla geri gelmez.
Enerjon'a ihtiyacı olan tek Decepticon sen değilsin.
Otobotlarla mı karşılaştınız? Yoksa Megatron saha araştırmalarından birine mi yolladı seni?
Megatron zaten işin içinde. Yardımcısını bir görmelisin.
Aslında Airachnid, dışlanmış dostlar olarak farklılıklarımızı bir kenara bırakmalıyız. Kontrolündeki bu canavarla ve uzaklaştırılmamızla Megatron'u ortadan kaldırmak için güçlerimizi birleştirip Decepticonların başına biz geçebiliriz.
İkimiz mi?
Kısacası Megatron'u buraya, destek sistemlerimizden uzağa getirmemiz gerekiyor. Böylece onu yakalayabiliriz.
Savunmasız halde. Teklifin ilgimi çekti. Tabii Decepticonları yönetmek ve bundan sonra beni yakalamayı bırakmak istiyorsan. Ama Megatron'u ortadan kaldırmak ilgimi çekti. İntikam güzel olurdu.
Sen nasıl adlandırırsan.
Adamımın göreve hazır olduğundan emin olayım. Belki bir deneme yapmamız gerek.
Ne? Ortağı sanıyordum.
Onu hemen yakala.
Bu da ne?
Yüksek frekanslı bir sinyal, gizli bir mesajı var.
Yine mi?
Starscream. Sizin için büyük öneme sahip bilgi var. İlk yardım çantasını getir.
Temiz.
Çabuk konuş.
Görünüşe bakılırsa yani bence Airachnid ekipten atılmış.
Bizimle ne ilgisi var?
Benden intikam almayı planlıyor. Yani insanlıktan. Ben de size şu anki yerini söyleyebilirim.
Sana inanmıyorum.
Neden inanmayasın ki? Size Decepticon uzay geçidinin koordinatlarını veren bendim. Sayemde Orion Pax'i kurtarabildiniz.
Evet, sonra Bumblebee'nin T dişlisini çalmasına yardım ettim.
Yani ama geri aldı, öyle değil mi?
<laughs>
Kabul ediyorum. O değersiz insanlarla anlaşma yapmak telafi edilemez bir hataydı. Ama ben yalnızım. Hayatını sürdürmek için gerekeni yapıyorum. <laughs> Ama bedelini ödedim. Şimdi T dişlisi olmayan robot benim.
Dönüşemiyor musun?
O insanların orada olmaları sizin için tehdit. Ama Airachnid ve Insecticon'un asıl amacı...
Bir Insecticon mu? Burada mı?
Nasıl?
Aslında sormam gerekirdi. Ama o sırada o haşerinin bacağımı yakalamasını engellemek için en yakın deliğe saklanmaya çalışmakla meşguldüm. Airachnid'in gözleri önünde.
Breakdown'un sinyalinin yerini belirleyemememizin nedeni çok açık. Ama ondan geri kalanları bulamaman da ne demek? Bu da ne?
Breakdown'dan haber aldınız mı?
Bağlantıyı izlemeye al.
Megatron, aslında yüksek tecrübeli askeri ortadan kaldırmak için basit bir yardımcı yolladın. Bu onuru kendine saklarsın sanıyordum.
Bu bir meydan okuma mı?
Bir davetiye diyelim. Ve Soundwave'in sinyali izlemesiyle şüphesiz yerimi kolayca bulabilirsin.
Döneceğim.
İzin verin de sizinle geleyim.
Sen hakkını kullandın zaten.
Starscream'in verdiği koordinatlar terk edilmiş bir Decepticon madenine ait.
Bir dakika. Yani onu tamir edip öylece bıraktınız mı?
Ne yapmamız gerekiyordu? Alıp buraya mı getirseydik?
Airachnid'i yakalama fırsatını istemeyeceğimden değil. Ortağı elinden alınan sadece o değil.
Orada yoktu Ersin. O zayıf ve savunmasızdı.
Ve Insecticon'u söyleyerek bize büyük bir bilgi sağladı. Starscream'in bilgisi geçmişte işimize yaramıştı.
Tabii, bizi sırtımızdan vurmakla meşgul olmasaydı.
Cybertron'da sahip olduğumuz kaynaklar olmadan rakiplerimizi yakalayıp hapsetmeye hazır sayılmayız.
Ayrıca savunmasız yaşam formlarına zarar vermeye asla göz yumamam.
Hiç zaman kaybetmiyorsun.
Ümitsiz bekleyişini sona erdireceğim.
Bırakayım da siz ikiniz tanışın.
Liderin Megatron'a saygı göster. Saygı göster dedim. Sen ve canavarın şunu aklınızdan çıkarmayın. Mücadele becerilerimi Kaon'un mağaralarında kazandım.
Herkes tetikte olsun.
Bitir işini!
Oo, Starscream Megatron'dan söz etmemişti.
Görünüşe bakılırsa Starscream bu buluşmayı düzenleyerek onun yerine rakiplerinin birbiriyle çarpışmasını umuyordu.
Ben de buna inandım.
Megatron'dan kalanlar senin olabilir. Airachnid benim.
Arcee, hayır!
Sen.
Bugün ne çok sürpriz var. Kaon'un en iyi gladyatörüne karşı gelmeye kim cesaret ederse dikkatli olsun. İster Decepticon, ister Autobot. Görünüşe göre silahsızım ve merhametine kaldım. Söylesene Optimus, bana bir şey yapacak mısın? Yoksa gitmeme izin verecek misin? Sürprizler hiç tükenmez.
Harika.
Olamaz.
Bugün Megatron'un kıvılcımını söndürememiş olsam da seninkini söndürdüğüm gün olacak.
İyi ki buradasın Airachnid. İntikam güzel olacak.
Megatron'u bize verirseniz gitmenize izin verebilirim.
Bir Decepticon'a güvenmem. Tabii ellerini bağlamadan önce.
Dreadwing, bana söz veriyor musun?
Efendim.
Dreadwing size söz vermiş olabilir ama ben vermedim. Yakalayın onları. Beni buraya kadar izleyerek emrime karşı geldin. Yani senden iyi bir üst teğmen olur.
Çok ucuz atlattık.
Şu hayatta sekiz bacaklılar kadar hoşlanmadığım bir şey varsa, o da iki tekerleklilerdir.
Hadi bu işi bitirelim.
Buna benzer bir ikilemi daha önceden hatırlıyorum da bir kez gitmeme izin vermiştiniz. İşte şimdi ödeştik.
Arcee, konumun nedir?
Ah, yardım gerek ama iyiyim. Ve Airachnid de öyle.
En azından Megatron öteki böcek sorununun icabına baktı.
Starscream, bunu sana ödeteceğimden emin olabilirsin. Bu arada askerim yalnızca gözcüymüş.